Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Survivor e, birinci bölümüne e, başlıyoruz. E, niye facecam yok diyorsanız arkadaşlar, e, facecam saat e, e, nasıl desem daha yeni de denizden geldik, yorgunum. E, facecam yok. E, bir de facecam'in kamerasında sanırım sorun var. E, kötü çık yani kötü çıkıyor. E, bilmiyorum arkadaşlar. E, kötü çıkıyor işte arkadaşlar Facecam'in e, kamerası. İnşallah yine sesim geliyordur. Amin diyorum. E, affedersiniz. Şarja neyse boş ver, sonra takarım. Arkadaşlar e, Minecraft oynayacağız. Survivor. A, ama e, biraz çok oynamayacağız böyle. Bilmiyorum arkadaşlar. Ve e, arkadaşlar e, zor modda oynayacağız ama ilk gün ya daha güçsüzüz diye e, zombi modunu kapatacağım. Yani zorlu olmayacak. Geceleri bizi kimse zorlamayacak. E, ama diğer günlerde güçlendiğimiz zaman e, zor modunu açacağım. Yani zombiler olacak arkadaşlar. E, Minecraft'a girelim bakalım. E, ilk bölümümüz başlasın diyorum. Amin diyorum. Ne oldu? Ne oldu yine kastı ya. Çık hadi çık çık. Ee, tamam şimdi arkadaşlar ee, Survivor açıyoruz. Ee, gelse bir şey yapacağım da. Klavye gel hadi. Heh, tamam geldi. Ee, buna kafadan sall Aha, ya da kafadan hiç sallamadım da neyse Ahmet yazdım arkadaşlar. Dünyamızı açıyoruz. İnşallah sesim geliyordur ya. Arkadaşlar ben e, şimdi e, mikrofonlar e, internetten baktım. E, yirmi liralıklardan alacağım. E, yirmi lira e, mikrofonlar var ya. Ben şimdi mikrofonsuz kullanıyorum. E, biliyorsunuzdur. E, ben şimdi normal böyle ses yükselticileriyle falan konuşuyorum. E, mikrofon aldığımda arkadaşlar diyeceğim zaten. E, mikrofon aldığımda daha çok video gelecek arkadaşlar. Bir de biraz kasabilir sizde. Bende de kasıyor. E, neyse yani şimdi başlayalım artık ağaç kesmemize. Yalnız oyun çok kasıyor ya. Bu Mobizen neden böyle ya? Böyle oyunlara girdiğimde arkadaşlar çok kasıyor. Normal böyle video çekmediğim günler vallahi ne güzel, gel keyfim gel. Bir de ben çok mu hızlı gidiyorum? Ne oluyor ya?
Arkadaşlar anlamadım, neyse ne. Ee, arkadaşlar ben çok e, Survivor oynamam sıkıcı geliyor. Ee, ben de var artık Minecraft Survivor çekeyim dedim. Ee, uf, çok kasıyor ya. Of. Neden böyle kastı ya? Kasma. Arkadaşlar Minecraft Survivor sıkıcı oluyor ya. Ama çekeceğiz çünkü. Çoğunuz istiyorsunuzdur bence Minecraft. Güzel bir şey de ben niye bu kadar çok hızlıyım ya? Yani bu ne ya? Oyunda mı sorun var? Yani bu Minecraft'ı yapan kişi aslında tanımıyorum da. Bunu kim yaptıysa da Allah belasını. Hiç yapamamış düzgün ya. Oyunun kendisi güzel. Yine çok kastı ya. Mağara da. Yok o bir şey değil. Ha bir dakika ben e, zombi modunu kapattım ya. Arkadaşlar. Lan! Ah benim elim. Ah ah ah. Ya ha tamam. Ben neden böyle bir şey yaptım? Neyse gir şuna tekrar. Gir hadi. Oha ne oldu? Ulan. Uçuyor muyum? Yalan atma. Oyun kastı. Ha. Ha tamam. Kendine geldi. Tamam. Çıkalım. Ee, options. Ee, shift, click, click, click. Neyse akşam bakalım bakalım. Kapattım mı açtım mı? Dur ben yine de kapatayım da. Şu, bilmiyorum kapattım mı açtım mı. Neyse arkadaşlar. Ben ya oyunun bug'ına tövbe tövbe. Ben çok hızlıyım yalnız. Neyse arkadaşlar. Oy. Uf, çok kastım be. Abi çok kasmasa sevineceğim de. Baksana ya. İnşallah size bu kadar çok kasmıyordur. Yani ben videoyu şimdi çekiyorum ya. Minecraft'ta falan kasmasın. Zaten bir tane savaş oyunumuz vardı. Respawn Warriors. Onda bayağı bir kasmış. Gördüm. Şimdi bakalım bakalım diyoruz. Bakalım bakalım.
Tamam. Bir tane crafting table. Tamam. Hmm. Of. Kastı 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 kastı. Çok kasıyor ya. Oğlum domuz bak sen de git. Seni öldüreceğim ha. Ben niye buralarda dolaşıyorum biraz şey yapayım ya. Yürüyeyim. Ya çok kasıyor ama bu oğlum be. Videoyu kaydediyordur inşallah, tamam. Yani altı dakika olmuş yani. Bu kadar zaman nasıl geçiyor muydu? Neyse. Bu kadar karanlık olmasa çok sevineceğim. Of çok kasıyor. Her taraf da ormanlık ya arkadaşlar. Heh, şuraya yapalım. Of. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Oyun çok feci kastı. Oyun çok feci kastı. Arkadaşlar şu an yedi dakika. Burası on beş dakika olduğunda ya da hatta on on beş dakika olduğunda arkadaşlar videoyu yapacağım. Bir de bakalım Mobilsen kaç dakika çekebiliyormuş. Ee, bari böyle bir dursun. Böyle yedi dakika falan. Bakalım kaç dakika çekiyor. Görmüş oluruz. Görmüş oluruz. Yalnız akşam da olmaya başladı. Ama zombileri kapattık zaten. Bu ev çok şey ya. Of. Yani denizden gelmişiz. Bir de sizin için video atıyorum. Kafam ağrıyor. Yemin ederim kafam ağrıyor. Şimdilik arkadaşlar şöyle küçük böyle bana baraka yeter. Gerçekten bana böyle küçük baraka yeter. Hatta evimi bitirdiğimde videomu bitirmiş olurum. Neden küçük yapıyorum? Hem şey arkadaşlar böyle hani daha fakiriz ya, daha neredeyse hiç, hiçbir şeyimiz yok. Ee, ilk önce bize baraka yeter. Çünkü baraka zombilerden bizi kurtarıyor. Şunu ben bir kapatayım mı? Korkuyorum şimdi bir şey yaparım. Videoyu durdururum. E, videoyu durdururum. Ben ne diyorum, konuşamadım. Bir de düzgün konuşabilsem ne güzel olacak. Ee, arkadaşlar neyse. Ee, ben mikrofon alacağım işte yirmi liralık. Mikrofon aldığımda e, daha iyi sesim gelecek. E, videolara bakıyorum böyle nasıl sesler geliyor arkadaşlar. Cız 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 cız. Kötü sesler geliyor arkadaşlar. E, bazı kelimelerim anlaşılmıyor. Hop hop dondum mu, ne oldu? İnşallah size o kadar çok donulmuyordur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diyorum. Ve şu options'tan şeyleri ben bir şey yapayım. Option e, nereden yapılıyordu bu ya?
Bu muydu? Ha, buymuş, tamam. Ne oluyor ya? Niye bu kadar çok kasıyor? Oyun çok kasmasa. Lan. Abi oyunun hızına sıçayım. Oyun bence biraz daha güzel olmalıydı. Oyunun bazı e, oyun on bir nokta şimdi sıfır alfa ya arkadaşlar. Oyun biraz kötü olmuş, böyle hatalı olmuş. Yine diyorum inşallah sesim duyulu, duyuluyordur. Amin diyorum. Hop hop kasma. bir iki üç dört diyorum ve de gitsin be. Sen kölcüsün. Lan, lan oğlum vurdum ben. E, mikrofon aldığımda artık daha güzel seslerim gelecek. Arkadaşlar yeni intro yapmışım. Yaptım. Yapmışım değil yani. Nereden çıktı diye. E, iş, e, inşallah beğenmişsinizdir. Zaten bunu herkes biliyordur. Çalıntı malıntı yani. Ama öyle çalıntı malıntı değil yani. Ben bunu e, başkalarda da görsem sevmiştim. Yani yanlatmıyorum, güzel. Ve ah be, tahtam bitti. Ben gece gece gitmem vallahi ya. Vallahi gitmem. Arkadaşlar tahtalarım bittiğinde inşallah sesim duyulur tabii ki. Tahtalarım bittiğinde videomu bitiririm. Ee, ve bit... Ne yapıyorum ben ya? Bilerekten mi bitiriyorum? Of. Of ya. Bak bir de şimdi kendime ne yaptım ha. Doğru mu? bir, iki, üç, dört, tamam. Arkadaşlar e, bitiriyorum. Tamam. Arkadaşlar burada kalacağız şimdi. E, bu çok kısa oldu biliyorum. E, diğerki videomda size yemin edebilirim. E, tabii Mobizen kaç dakika çeke, çekebiliyor bilmiyorum. E, bakacağım yirmi yedi on beş dakika yine, yine çekeceğim. E, arkadaşlar e, daha yeni denizden geldik. Yani çok uykum var. Yatacağım şimdi. E, yani bu saatte yatılır mı şimdi? E, bilmiyorum. Neyse bugünlük de bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Bay bay. Hoşça kalın. Bye.